Arkadaşlar merhaba. Geçen bölümde Porsche dokuz yüz on bir ve Devert dişimizi tanıtmıştık. Bugünkü bölümümüzde de kümesimizden birkaç tane daha kuşları sizlere tanıtmaya çalışacağız elimizden geldiğince. İlk olarak bugün bahsedeceğim güvercinlerden bir tanesi Derbi on altıdan satın aldığımız Recep Öztürk Abdullah Oğuz abimizin üretimi olan bir güvercin. Kaplan bir güvercin dişi. Hemen onun tanıtımıyla videomuza başlayalım. Bu arada kanalımıza da abone değilsek abone olmayı, videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Şimdiden iyi seyirler. Recep Öztürk ve Abdullah Oğuz abimizin üretimi bir güvercin. Derbi on altıdan bu güvercinimizi satın aldık. Gördüğünüz üzere kaplan bir güvercin. E, bu renkler de gerçekten başarı sağlayabiliyor. Kaplanlar özellikle arkadaşlar posta yarışlarında güzel başarılar elde edebiliyor. İyi bir dişimiz arkadaşlar. Beğenerek besliyorum bu dişimizi. Umut vaat ediyor benim için. Bu kuşumuzun babası iki bin on dokuz senesinde Derbi on altı final şampiyonu arkadaşlar. iki bin on dokuz senesi Derbi on altı ortak kümesini kazanan güvercin. Bir şampiyon yavrusu bu görmüş olduğunuz güvercin. yirmi sekiz on sıfır dokuz künye numarası arkadaşlar. Babasının numarası. Güzel bir yarış yaptı. Finalde kazandı. Aynı yarışın onuncusu da kazanan erkeğin kardeşi. İki kardeş bir on yaptılar arkadaşlar. O da iki bin on dokuz yirmi sekiz on on künyeli bir güvercindi. Babasının ismi Balamir erkek. Amcası da kardeşi de Bamsi erkek arkadaşlar. E, Bamsi erkek final on, Asta yedi yaptı bu arada arkadaşlar. Güzel bir maraton kökenli bir güvercin. Aynı yarışta iki kardeşin bir ve on yapması o kuşun ve soyunun zaten iyi bir kuş olduğunu zaten göstergesi bizim için arkadaşlar. Kalabalık özellikle Derbi on altı gibi bir kümeste bir ve on yapması müthiş bir başarı. Bu kuşumuzun babasının babası da Hüsrev erkek. iki bin on yedili on altı otuz elli dört künyeli kuşu Tatar Mustafa ve Ömer Yaşar. Gaziantep'te uçan arkadaşlarımız. O soydan gelen bir kuş babaları. yüz seksen kilometrede on dördüncü, iki yüz altmış beş kilometrede elli üçüncü, üç yüz otuz beş kilometrede altmış sekizi var, otuz beşi var, dört yüz ellide dereceleri var. Genel klasman ikincisi arkadaşlar. Bu kuşun babasının babası da genel klasman ikincisi. Gerçekten başarılı bir soy. Kuşumuzun babasının annesi de Eftelya dişi arkadaşlar. Eftelya dişi de uçmuş kendisi arkadaşlar. yüz on kilometrede altı, yüz seksen kilometrede dokuzuncu, iki yüz altmış dokuz kilometrede yirmi dokuz, üç yüz otuz beş kilometrede beşinciliği var, üç yüz yetmişte otuz üçüncülüğü var, dört yüz elli kilometrede sekizinciliği var. Genel klasmanda da birinciliği var arkadaşlar. Babasının annesi genel klasman birincisi, babası Derbi on altı ortak kümes birincisi. Şampiyonlara dayalı bir soy. Kazanan bu Eftelya dişinin kardeşi de dört yüz elli kilometre üçüncüsü, genel klasmanda beşincisi. O da iki kardeş olarak e, bu başarıyı sağlamış. Müthiş bir soy, müthiş bir Kanattı. Özellikle arkadaşlar ortak kümeslerde kuş uç-, uçurmak istiyorsanız mutlaka kuşlarınızda maraton kökenli kuşlar bulundurmanız gerekiyor. Yani şu anda Avrupa'da özellikle New Laurent isimli kuş olsun, e, Witbuik olsun, Kleinjede olsun. Hatta bir anımız var. Kleinjede ve New Laurent'ın bir yavrusu Algarve Derbi'yi kazandı. Kittle'la eşlemeden. Bu kuşun sahibiyle de anısı var. Onu da sizlerle paylaşayım, anlatayım. Biliyorsunuz ben bu işe yeni başladım. Kuşları toplamaya başladım. E, ihaleleri takip ediyorum. Ortak kümesleri takip ediyorum. Kalimanchi'de bir kuş gözüme kestirdim. Pedigrisi çok hoşuma gitti. Kleinje'de ekrana vereyim, oradan da takip edin. Alt tarafta anne hattından e, Kleinje'de New Laurent eşlemesi bir kuş. Üst tarafta da Kittle bulunan bir kuş. Kuş çok hoşuma gitti. Uygun bir paradaydı. yedi gün sürecek bir ihaleydi. Uyku uyuyamıyorum arkadaşlar. altıncı güne geldik. Son bir gün kaldı. Kuş iki yüz euroda en son gece vurmuştum hatta. Gece birde açtım. Tekrar baktım kuşa. Birisi hani vuracak mı diye, fiyat vuracak mı diye. iki yüz euro vurdum kuşa. Kuşu ben alacaktım. beş yüz liraya kadar çıksa da o kuşu alacaktım. E, kuşumuz Kalimanchi'de çok kötü uçmuştu. altıncı gün gelmiş. Yarışları berbat. Yani sonuncu sonuncu tamamlamış yarışları. Ama e, pedigrisini çok beğendim kuşun. Kuşu da birkaç kişiye sordum. <laughs> Volkan Şaybak abime selam olsun. Volkan Şaybak abime gönderdim. Abi bu kuşu buldum. İşte böyle böyle pedigrisi bu. Benim Porsche'larla, e, Kittle'larla bu kuşu eşlersek işte güzel yavrular alırım. E, uçar bir kuş vesaire. Volkan abim hayırlısı olsun dedi. E, güzel pedigre dedi. E, Recep abim beni aradı. Recep abi de bu arada bu kuşun sahibi. Pipa'nın e, Türkiye temsilcisidir arkadaşlar. Recep abi beni aradı. Erman hayırlı olsun, posta kuşuna başlamışsın. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Ben görüyorum, takip ediyorum işte Porsche'lar aldın, çok güzel kaliteli kuşlar aldın. Hayırlısı olsun falan. Daha belki bu kuşu almamıştım daha galiba. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? İşte abi bir tane daha buldum. E, Kalimanchi'de bir kuş buldum. İşte kimin kuşu falan, nasıl uçmuş, attım pedigrisini falan. Altmix Pigeon. İyi hayırlısı olsun dedi. E, başarılar dilerim sana. Kapattı Recep abi. Bunun yanında ben e, dört beş kişiye daha bu kuşla diyaloğa girdim. Söyledim bu kuşu buldum, bu kuşu alacağım. Bu kuşu buldum, bu kuşu alacağım. altıncı gün bir gün kaldı, uyku uyuyamıyorum. Kuşu çok beğendim. Çok iyi uçacağını düşünüyorum kuşun. Bir gün kala da Algarve yarışı vardı arkadaşlar. E, Algarve yarışının evde oturdum. Televizyonu açtım. YouTube'dan canlı yayını vardı. Bir izleyeyim dedim Algarve yarışını. Kim kazanacak? beş bin altı bin kuşun yarıştığı bir yarış arkadaşlar. Çok ciddi bir yarış. Açtım Algarve yarışını izliyorum arkadaşlar. Yani gelme saatini de ayarlamıştım zaten. Bir on dakika falan vardı. Bir on dakika seyrettikten sonra bir tane kuş gökten süzüldü. Geldi arkadaşlar. Kondu. Hanımla beraber oturduk, seyrediyoruz. Kuş içeri girdi. Tık. Altta bir yazdı arkadaşlar. Altmix Pigeon.
Mete o ponto para dentro. Já está. Já está.
Kalimançi'den alacağım kuşun sahibinin kuşu. Ama benim aklıma kötü bir şeyler gelmiyor. Dedim ki adamın elinde bir sürü soy var, bir sürü kan kuş var dedim yani. O olacak hali yoktur dedim ama dedim fiyatını etkiler dedim. Şimdi diğer ihalede aa, bu adam kazanmış deyip girip pedigriye bakıp fiyat vuracak insanlar çıkabilir diye düşünürken bilgisayarı açmamla bir Pipa'nın benim alacağım kuşun pedigrisini aynısını paylaştığını görüp beynimden kaynar sular boşaldı arkadaşlar. Benim alacağım kuşun ana baba bir öz kardeşi Algavre Derbi'yi kazandı. yüz yirmi bin euro. Altmix Pigeon'ı tebrik ederiz. İhale bir gün erken bitseydi veya Algavre yarışı bir gün geç olsaydı bu kazanan kuşun öz kardeşi bizde olacaktı. Şu anda ben size onu tanıtıyor olacaktım arkadaşlar. Nasip değilmiş. Kuşumuz iki yüz eurodan o gün sekiz bin beş yüz euroya satıldı. Çok iyi bir paraya satılmadı aslında ama orada o kuşu bilen yoktu fazla. İhalede öyle bir kuş olduğunu hani fazla kişi bilmiyordu. Kazanan kuşumuz da gördüğünüz gibi yüz on sekiz bin euroya Pipa'da satıldı arkadaşlar. Altmix Pigeon'ın kuşu. Yani bu kuşun öz kardeşini neredeyse alıyorduk ama nasip değilmiş artık. Öyle bir anımız oldu ama bizim için güzel bir tecrübe oldu. Hislerimin beni yanıltmadığını, iyi bir kuş olduğunu ben hissetmiştim onun. Şansımıza da erken kazandı diyelim. Recep abim de hemen aradı beni. Erman dedi bak senin kuş dedi kardeşi şey kazandı falan. Abi dedim biliyorum falan dedim. Yapacak bir şey yok, nasipmiş dedi. Daha iyilerini çıkartmaya çalışacağız artık arkadaşlar. Devam edelim. Bu dişimi de epeydir elime almamıştım. Top gibi olmuş, gülle gibi olmuş gerçekten. Bu kuşumuzun arkadaşlar annesi de Stefli'nin kuşu. Alman bir yetiştiricisi Stefli. D V on dokuz elli bir yirmi künye numaralı dişi. Bu kuşun annesi çok güzel bir karapal. iki bin on dokuz Sofya'da uçum yapmış. Genetik olarak, soy olarak çok güzel kuşlara dayanıyor. Hatta dişinin başka bir erkekten yavrusu iki yüz kilometrede Derbi on altıda bin sekiz yüz güvercine karşı üçüncülük elde etmiş. iki bin yirmide de gene final altmış dokuzlu veren bir güvercin arkadaşlar. Kuşun annesinin babası da Dieber Siebert. Bu sene Derbi on altıyı Dieber Siebert kazandı arkadaşlar. O kuşun da kökenine indiğimiz zaman Kesbosua, Figo, Reynard güvercinlerine dayanıyor arkadaşlar. Yani arka taraflarında çok iyi kuşlar, şampiyonlar bulunduran bir soy. Dieber Siebert'ın kuşu. Alt tarafta da gene Greg Team'in Marcel Albert ve Gino Kulik kökenli. Ekrana da verdim. Oradan da takip edebilirsiniz. Gino Kulik de biliyorsunuz Golden Prince'i çıkartan bir üretici. Dünyanın tanıdığı, bildiği çok profesyonel bir yetiştiricidir. E, bu dişimizin de arkadaşlar soy ağacı, kütüğü böyleydi. İnşallah güzel yavrular alacağız bu dişiden, inanıyorum. Yapı olarak çok güzel, uçuma müsait bir yapısı var. Bize heyecan yaşattıracağına inandığım dişilerden bir tanesi. Tekrardan Recep abime teşekkür ediyorum böyle bir güvercin ürettiği için. Bundan sonra bizde güzel başarılar imza atacak yavrularında. Şu anda bir tane yavrusu var. E, yetişirse künye takacağız. Kontraplak kümesi de şu anda büyümekte bakıcıların altında. Ve onu yarıştırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki etapta çıkan yavrularını da yarıştıracağız inşallah. Bu kuşu eş ettiğimiz kuşa geçelim isterseniz arkadaşlar. İkinci kuşumuz gelsin.
Evet arkadaşlar, e, kaplan dişimizin erkeği geldi. Kırmızı bir güvercin. Bu rengi zaten sevdiğimi hepiniz bilirsiniz. Çok severek besliyorum bu kuşu. Kırmızı bir güvercin arkadaşlar. Bu kuşumuzun kökeni Muharrem Hüseyin Vardar üretimi bir güvercin. iki bin yirmi birli yirmi üç elli kırk altı künyeli güvercinimiz arkadaşlar. Maraton kökenli bir güvercin. Babası İzmir Sivas dokuz yüz altmış kilometre on üçüncüsü arkadaşlar bu güvercinimizin. Onun da köküne indiğimiz zaman dede tarafında Tunay Yılmaz abimizin bir güvercinine dayanıyor. Ve o kökte gene Van der Wegen, İsa Kocaoğlu ve Paul Sion. Eğer izlemediyseniz Muharrem abinin çekimini mutlaka izleyin. Vardar kardeşlerin. Yani İzmir'de gerçekten son yirmi senenin İzmir'i domine etmiş bir kümes arkadaşlar. Birçok başarısı bulunmakta. Paul Sion ırkına dayanan bir güvercin. Paul Sion ırkını da orada Hüseyin kardeşimiz çok güzel anlattı. İşte kökünde Rideko gibi, pedigride de gördüğünüz gibi ekranda Rideko gibi iki bin altı Barcelona kazanmış bir kuşa da dayanıyor. Babaanne hattından sayısız derece ve kupa olan Gold E'ye, Muharrem abilerin en çok kazanan güvercinlerinden bir tanesi arkadaşlar. Soy olarak gerçekten çok kuvvetli, maraton kökenli. Paul Sion ırkını zaten arkadaşlar bin beş yüz kilometre üstü dört yarış yapıp bin altı yüz elli kilometrede kupa almış olması. Muharrem abilerin de elinde bulunan kuşun da bin altı yüz bin beş yüz kilometrelik yarışta kuş bacağı kopuyor arkadaşlar. Vuruluyor, o şekilde eve dönüyor. Müthiş bir kan. O mesafeden bacağı kopuk bir şekilde eve gelmesi kuşun. Yani artık yorumları sizlere bırakıyorum arkadaşlar. Ölmezse eve gelecek kuşlardan arkadaşlar. Kuvvetli, zeki, bin altı yüz kilometreyi de her kuş kaldıramaz, uçamaz arkadaşlar. Kökünde böyle ağır maraton kuşlar bulunan, ortak kümeslerde de maraton kuşlar biliyorsunuz mutlaka gerekli. Bu sene kazanan kuşun da anne hattı komple maratondu. Kleinje'de Barcelona şampiyonu, Nivlo Arant Barcelona şampiyonu. Onu hızlı bir kuşa vurduğunuz zaman ortak kümeslerde başarı sağlayabilecek kuşları elde ediyorsunuz. Kuşumuzun annesi arkadaşlar iki bin on dokuzlu kırk yedi sıfır beş künyeli güvercin. Muharrem abilerin damızlığı. Çok enteresan bir şekilde de bu kuşumuzun arkadaşlar, vereyim bulabilirsem ekrana. Annesi miski taklacı renginde bir posta çıkmış arkadaşlar. Muharrem abiye de sordum, abi bu nasıl oluyor böyle falan. yirmi yılda dedi Erman bir defa çıktı dedi. Sonra internette araştırdım biraz, baktım bu renk postalarda çıkabiliyor arkadaşlar. Çeşitlilik olarak çok nadir kombinasyonlarda farklı renklerde postalarda elde edilebiliyor.
Aynen o uçumdan sonra kaldı dışarıda kalan.
O da şurada çok farklı bir dişi var abi. Bu, bu renk nasıl çıktı böyle bu? Bu da enteresan bir renk.
Ee, bu kuşun e, babası Osion dediğimiz kuşun yavrusu Ivan Van der e, Zeyk'le uzak mesafe uçmuş bir kuşla çalışma olan bir kuşumuz var aşağıda, bir erkek. Onunla bizim yan senatlı bir güvercinimize eşledik. Dişi çıktı. Kendisi beş yüz kilometre uçtu. E, bu sene de beş yüz uçtu. İki kardeş de onlar. Birini çok sevdiğim bir abime verdim. E, yavru alıyor.
Diğeri de bu renkti.
Tabii diğeri bu renkte ama böyle işlemeli değildi. E, o bunun düz olanıydı. Yani sülü gibi.
Sülü, he, sülü anladım.
Rengi böyle farklıydı.
Sabuni gibiydi o. Sabuni dediğimiz.
Aynen aynen. Aynen. Onlar da tesadüf olarak zaten yarıştan döndüğünde eşlenmişlerdi. O şekilde de e, kaldı şimdi. Zaman zaman buluşturuyoruz ya kuşları.
Evet.
Erkek dişi ayrı yarışıyoruz.
Bu herhalde çok nadir. Bir, bir iki kere çıkmış bir renk, değil mi?
Ya ben de yirmi yıllık postacılık hayatımda e, ilk defa bu renk güvercin çıktı. Yani kırmızı çıkıyor, farklı kırmızılar da çıkıyor.
Enteresan bir rengi vardı. Yani isteseniz e, ulaşamayacağınız bir renk. yirmi yılda bir defa çıkmış bir renk. Taklacı bildiğiniz, göğsünde şurada sarılığı da vardı arkadaşlar. Sabuni dediğimiz kuşlardan. Aynı onlara benziyordu. Annesi de gene Vanderwegen kökenli. Bir tarafı da gene kan seçmezler. Muharrem abilerin şampiyon. Artık İzmir'i domine etmiş kan seçmezler. Kupa canavarı diyelim. sekiz on kupalı, her yavruları, torunları kupa almış. Kan seçmezlere dayanıyor bu kuşumuzun arkadaşlar. Bu da severek besleyeceğimiz, üreteceğimiz, İşte kaplan dişimize eş ettik. Bir tane yavrusunu aşırdık bakalım bu sene e, künyeye yetiştirebilirsek e, yarışlara katılacağız o yavrumuzla. Bakalım bu güvercinimiz bize nasıl başarılar sağlayacak, nasıl dereceler elde ettirecek. Güzel heyecanlar yaşayacağız. Bu kuşumuzun yavrusu var. Fazla tutmak istemiyorum. Bunu götürüyorum kümesine, yavrusunun yanına bırakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda elimde görmüş olduğunuz pedigrenin sahibi olan güvercin maalesef kaçırdım. Şu anda elimde değil. Büyük ihtimalle bir İzmir'de bir arkadaş yakalamıştır. Çünkü damızlık kümesinden alınma bir kuştu. Hiç uçmamış bir kuştu. Kapalı ortam kuşu. Burada da geldikten iki gün sonra kaçtı. Burayı da bilmiyordu. Dışarıyı da hiç görmemişti. Bu kuşumuzu kaçırdık arkadaşlar. Bu kuşumuz neydi arkadaşlar? Bunu satın almıştık. Dueven Club'dan satın almıştık. Serdar Demir Yumruk, Dadaş bin dört yüz elli üç. iki bin yirmi birli otuz doksan dört elli bir. Hatta İzmir'den bu kuşu yakalayan arkadaş varsa pedigrisi verebilirim. Beslesin bu kuşu. Güzel bir güvercin ya da buradan alsın soy ağacını. Paylaşabilirim pedigriyi yani. Gladyatörün torunuydu arkadaşlar. Gladyatör ve Blue Lagoon. Bu kuşlar da arkadaşlar gerçekten Bart Gerix'in üretimi olan Blue Lagoon, Gladiator çok başarılı, çok kalife, kalifiye, kalite güvercinler arkadaşlar. Bu kuşların arkası gene Ahmet abimizin, Ahmet Çavdar sahibi olduğu aynı takımdı bunlar arkadaşlar. Yani bu kuşlar da şöyle söyleyeyim, on beş bin euro gibi bir paraya satılmış güvercinlerdi. E, bu kuşu kaçırdık arkadaşlar. Nasip değilmiş. Blue Lagoon ve Gladiator'un torunu olan, çok sağlam bir pedigrisi olan bir güvercindi. Nasip değilmiş arkadaşlar. otuz doksan dört elli bir künyeli ala bir güvercindi. Parçalı, beyazlı, mavili. Yakalayan arkadaş varsa eğer İzmir'den, künye şeyi burada, pedigrisi burada. Kimlik kartıyla beraber teslim edebilirim kendisine. Vittekop Sylvester gene kökünde bulunduran Pipa Elite Center kökenli Ahmet Çavdar abimizin on beş bin euroya sattığı kuşların kardeş, iki yavru kardeşten çıkma olan bir inbreeding çalışma bir güvercindi. Bu kuş da dediğim gibi maalesef elimizde yok. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İki güvercinimiz, bir de pedigreyi tanıttık sizlere. Daha kuşlarımız var, tanıtacağımız çok iyi kuşlarımız var. Bir sonraki videomuza da onları saklayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza da abone değilsek mutlaka abone olmayı, videomuza yorum ve beğeni yapmayı unutmazsak sevinirim. Hoşçakalın.